Herkese selamlar. Bugün elimizde Adrenalin'in en önemli ürünlerinden bir tanesi olan BlackEye var. BlackEye, meraklılarının da bileceği üzere bir alan tarama cihazı. Üstelik kendi segmentinde oldukça başarılı da bir alan tarama cihazı. Ürünlerin neredeyse hepsinin zaten detaylı kullanım videoları internet sitemizde ve YouTube kanallarımızda bulunmakta. Bizim haricimizde kullanıcıların da çekmiş olduğu videolar var. Eğer ki aklınıza takılan bir şey olursa bizimle de irtibata geçebilirsiniz. Bu videoları da izleyebilirsiniz. Oradan da bir bilgi sahibi olabilirsiniz. Biz bugün bir Adrenalin blackeye aldığınız zaman elinize ne gelecek? Bu kutunun içerisinden ne çıkacak? Bunu size göstermeye çalışacağız. Bu sayede siz de kutu içeriği hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Hadi başlayalım. Kutunun ön yüzünde Adrenalin'in logosu ve internet sitesi belirtilmiş. Yan yüzeylerimiz boş. Arka yüzeyde Türkiye merkezinin adresi, ofis ve mobil telefon numaraları, internet sitesi ve mail adresi belirtilmiş. Şimdi ben bu kutuyu açıyorum. Evet. Kutunun içinden direkt cihazın taşıma çantası çıkıyor. Ve tabi aslında hep atladığımız ama en önemli şeylerden bir tanesi olan kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor. Garanti belgesi satış esnasında seri numara, aktivasyon kodlarıyla falan dolduruluyor. Firmanın kaşesi zaten burada hazır vurulmuş durumda. Şu an elimizdeki kullanım kılavuzu Türkçe kullanım kılavuzu. Bu 14 dilde basılabiliyor. Ana diliniz hangi dilse, hangi dilde daha rahat okuyup anlayabiliyorsanız o dilde size yardımcı olabilmesi açısından takdim edilebiliyor satış esnasında. Kenara bırakıyorum şimdilik. Gelelim asıl merak ettiğimiz yere.
Güvenlikli bir kutu olduğunu söyleyebilirim. Yani öyle ki tabi umarım başınıza gelmez ama bu şekilde ikinci kattan düşse herhalde bir şey olmaz. Süngerlerle ve dış kılıfla güzel bir biçimde kıymetli bir cihaz olduğu için koruma altında. Cihazın komponentleri 1, 2, 3, 4, 5, 6, kabloları da sayarsak 7 adet komponentlerden oluşuyor. Sinyal alıcımız, sinyal alıcının tutamacı, sinyal üreticimiz, sinyal göndericilerimiz ve tabii ki şarj cihazı. Cihazın kullanımı oldukça basit. Sinyal göndericileri toprağa uygun noktaya kullanım kitapçığındaki anlatıldığı şekilde batırıyoruz. Arka kısımlarındaki soket bölümüne kablomuzu takıyoruz. Aynı şekilde sinyal üreticimizin arkasındaki soket kısmına yine takıyoruz. Bunu da aynı şekilde. Zaten bunu yanlış yapmak mümkün değil. Daha sonra sinyal alıcımızın arka kısmına tutamaç kısmını takıyoruz. Ve herhangi bir takılma yoksa sorun yoktur. Anten kısmını açıyoruz ki bu kameranın kadrajına sığmayacak ancak bayağı bir uzuyor. Evet, bu şekilde oluyor. Tekrar kapatıyorum.
Daha sonra sinyal üreticimizi açıyoruz. Toprağa batırılmışken. Sinyal alıcımızı da açıyoruz. Evet. Hepsi bu kadar. Kullanıma hazır. Tabi aslında bu bir paket açılım videosu ama yine de ürünün temel bazı bir takım özelliklerini ben size göstermek istiyorum. Üründe birkaç farklı mod var. Örneğin işte burada Always modu. Always tüm metallere giden bir moddur. Always'i metal modunda kullanırsanız cihazınız tüm metallere tepki gösterecek. Eğer ki metal modundayken Always değil de Discrimination modunu alırsanız o zaman hangi metale gitmek istiyorsanız o metalin ID numarasını ayarlayabilirsiniz. Cihazınız sizi o metale götürecektir. Ayrıca bir de boşluk modumuz var. O da Cavity modunda eğer ki Always'i alırsak sadece boşluk arıyoruz. Yine Cavity'deyken Always değil Discrimination modunu alırsak ve bunu da şuradaki ID numaramızı 16 yaparsak bu cihaz sadece suya gidiyor. Testlerimizdeki tecrübelerimizi sabitledik. 16 ID numarasında Discrimination'da Cavity modunda bu cihaz direkt olarak suya gidiyor. Tabii ki buradaki başka ID numaralarıyla başka boşluk türlerine gitmesi de mümkün. Bunu deneyerek cihazı kullanım deneyiminizi geliştirmeniz mümkün. Toparlayacak olursak Adrenalin BlackEye sınıfının en iyisi bir alan tarama dedektörüdür. Ürünü satın aldığınız zaman elinize gelecek olan paket içeriği tam olarak budur. Ayrıca sorularınız olursa isterseniz yorumlara, isterseniz sağ üstte çıkan telefon numaramıza mesaj yoluyla WhatsApp üzerinden yahut direkt arayarak, maille, çeşitli kanallardan bize ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Ürünleri test etmek isterseniz test alanımız herkese açıktır. İstediğiniz zaman randevu almak şartıyla gelip ürünlerimizi test edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.